Dünyanın en lüks teknesi mi? Hayır. O kadar da değil. Ama dünyanın bu boyda en güçlü lüks teknesi olabilir. Pardo elli, İtalyan tersane Cantiere del Pardo tarafından üretilen on beş metre uzunluğunda bir motor yat. Mavi sularda süzülürken tam bir İtalyan spor otomobili gibi görünüyor. Pardo ellinin iç mekanları birinci sınıf malzemeler ve birinci sınıf işçilikle tamamlanmış. Salonda geniş bir oturma alanı, yemek masası ve mutfak bulunuyor. Ön güvertede güneşlenme alanı, arka güvertede ise masa, barbekü ve yüzme platformu yer almakta. Pardo elli iki adet altı yüz beygir gücünde Volvo Penta I P S motorla donatılmış. Bu motorlar tekneyi saatte kırk nota kadar hızlandırabiliyor. Hem kısa hem uzun mesafeli seyirler için ideal bir tekne. Ancak bu teknenin bazı dezavantajları da mevcut. Örneğin tekne iki milyon euro etiketiyle oldukça pahalı. Ayrıca benzer fiyatlarda Pershing ya da Princess V Class bu tekneye göre çok daha fazla iç mekan alanı sunuyor. Lüks ve güç arayanlar için Pardo elli mükemmel bir seçim. Ancak bu teknenin yüksek fiyat etiketini ve benzerleriyle farkını alışveriş yaparken unutmamak gerek.